Vampirella bize geliyor. Daha kötüsü bizde kalacak. Abi, bir yere mi gidiyorsun?
Yo.
Baba nereye?
Ben iş gezisine gidiyorum.
Baba beni de götür.
Sen burada kal, aileye göz kulak ol, ben kaçar.
Anne, sarımsak var mı?
Ben geldim. Abuziddin abi nerede?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ee nasılsın?
İyi sen?
Ben de çok iyiyim. Babam Dracula nasıl?
O da iyi. Şatoda yarasalarla ilgileniyor.
Frankenstein amca nasıl?
O da iyi.
E biz de iyiyiz ailecek. Annem de alışverişte. Peki Jenstein nasıl?
Hı hı.
Frankenstein amca nasıl? Babam da iş gezisinde.
Onu bunu bırak da abin nerede?
O bugün odasında hiç çıkmayacakmış.
Neden ki?
Onun vampir fobisi var.
İyi de benden korkmasına gerek yok ki. Baksana ne tatlış bir vampirim.
Abim öyle düşünmüyor pek.
Nasıl düşünüyor peki?
Yani bilmiyorum. Boynunda sarımsakla dolaşıyor.
Beni sarımsakla uzaklaştıramaz yalnız. O filmlerde olur. Gerçekte böyle bir şey yok.
Ben bilemem.
Abinle konuşmam lazım.
Sen neden bu kadar taktın abime söylesene.
Ona çok önemli bir şey sormam lazım.
E bana sor, ben cevap veririm.
Olmaz, Abuziddin abine sormam lazım.
Abimi boş versek de eğlenceli bir şeyler mi yapsak?
Önce Abuziddin'le konuşayım.
Yok, sen taktın kafaya.
Önemli.
Tamam bekle ben çağırayım.
Bugün çok dertliyim. Vampirella bize geliyor.
Abi?
Ne?
Yok artık abi, kapıyı mı kilitledin?
O kanatlı arkadaşı gidene kadar bu odadan çıkmayacağım.
İyi de arkadaşımın sana ne zararı var?
Vampirlerle aram hiç iyi değil. Mümkünse benden uzak dursun.
Vampirella sana bir şey soracakmış.
Ne soracak?
Bilmiyorum, çok önemliymiş.
Bana bak, arkadaşına söyle benden uzak dursun.
Korkuyorsun değil mi abi? Hadi itiraf et.
Sus kız. Abiler korkmaz. Sadece birazcık tırsar.
Ne yani, oradan hiç çıkmayacak mısın?
Hayır.
Karnın da mı acıkmayacak?
Dayanırım.
Tuvalete de mi gitmeyeceksin abi, saçmalama.
Ona da dayanırım.
Hayda, ne halin varsa gör.
Hadi nerede kaldı bu kız? Abin nerede? Ne oldu? Abin nerede?
Maalesef kendini odasına kapatmış.
Ya ama sadece bir şey soracaktım.
Ne soracağım ya?
Olmaz. Abuziddin'e sormam lazım.
Aman boş ver onu. Ne de olsa acıkıp çıkar.
Öyle mi diyorsun?
Ha, mecbur çıkacak yani. Hadi gel film izleyelim. Hangi filmi izleyelim?
Bilmem ki.
Vampir günlüklerine ne dersin?
Olur, fark etmez.
Ya da Alacakaranlık.
Olur.
Ben güzel bir şey açacağım şimdi. Kızlar ne yapıyor acaba aşağıda? Çok acıktım. Çaktırmadan bir şeyler atıştırsam beni duyarlar mı acaba?
Nereye gidiyorsun? Bir şey soracaktım. Nereye gidiyorsun? Bir şey soracaktım. Selam. Kaçma. Bir şey soracağım sadece. Gel buraya. Kaçma benden.
Bir şey soracaktım.
Yeter artık. Sadece bir şey soracağım.
Gerçekten ben de yoruldum.
Hazır mısın?
Artık senden korkmuyorum. Cesaretimi topladım. Ne soracaksan sor da bitsin artık bu.
Kan grubun ney?